Yapacağız da. E, Türk futbolu nereye koşuyor? Türk futbolunda bu kadar para var mıydı? Bu paralar nereden geliyor? Nereye gidiyor? Nasıl olacak? Anlamış değilim, pes ediyorum. Pes ediyorum. Buyur, top sende.
Evet kral. Ee, artık inanılmaz derecede transferler havada uçuyor. Ee, bunları konuşacağız bu akşam. Ee, senin de dediğin gibi bu paralar nereden geliyor? Ee, Uğurcan transferi, Kerem Aktürkoğlu transferi, özellikle Türk futbolcularla ilgili bölümü, rakamlar dehşet seviyede ve tabii Fenerbahçe'nin yaptığı transferler. Bunları konuşacağız. Dünya futbolunda yapılan transferleri konuşacağız. Evet kral, ilk görselimizle gelelim mi? Hemen ilk görselimize gelelim ve e, bizi izleyenleri bekletmeyelim. İlk sorum, evet bunu hemen bakıyoruz. E, şu anda sıralamada ne durumda? Evet, birinci, dere, birinci sırada Liverpool var. Ardından Chelsea, ardından Arsenal. Bakıyoruz Galatasaray Milan'dan sonra on dördüncü sırada yüz elli üç, e, yüz elli üç bin yedi milyon euro. yüz elli üç nokta yedi milyon euro. Kral. West Ham var sonra. Bakar mısın? İlk on dörtte e, büyük en çok harcama yapan takımlar iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu. E, tabii e, burada devler var. Devlerinki dört yüz, dört yüz seksen üçten başlıyor. Chelsea, Arsenal, Newcastle, Manchester, daha çok İngiliz takımları var kral. E, ne diyorsun bununla ilgili?
Yücel, şimdi baktığımız zaman listeye, en çok harcama yapan takımlar listesine İngiltere geliyor. İngiltere ilk defa bunu yapmıyor. İngiltere her sene böyle büyük paralar harcıyor mu?
Evet.
Harcıyor kardeşim. Liverpool dört yüz seksen üç milyon euro, Chelsea üç yüz yirmi sekiz milyon euro, Arsenal iki yüz doksan üç milyon euro, <laughs> Real Madrid yüz altmış yedi milyon euro, Milan yüz altmış dört milyon euro ve Galatasaray yüz elli üç milyon euro. Tarihte ilktir. Tarihte ilktir. Çok merak ediyorum. Ee, bunun içinde Uğurcan var mı? Bu paranın içinde.
Şimdi onlara gel, onlara geleceğiz kral. Onlara geliyoruz.
Hayır hayır. Yani bu yüz elli üçün içinde e, Uğurcan var mı?
Şimdi, şimdi bütün verilerimizi Transfermarkt'tan alıyoruz. Transfermarkt çok değerli. Ee, bütün transferlerle ilgili şu anda güncel olan bunlar. Mesela şu anda en değerli futbolcular kısmı var kral, e, Süper Lig'de. Hemen onu da gelelim ki iki bin yirmi beş yirmi altı Süper Lig sezonu en değerli futbolcular. Osimhen yetmiş milyon euro ile birinci sırada. Jhon Duran otuz beş milyon euro. Eder mi? Jhon Duran duruyor zaten.
Asla etmez. Yücel, asla etmez. Bunu nasıl almışlar? Niye almışlar? Bir de kiralama mı yapmışlar? Öyle bir şey duydum. Var mı öyle bir şey?
Yani net bir bil- net bir bilgim yok.
Allah e,
En değerli futbolcular listesinde Osimhen yetmiş, Duran otuz beş, Sane otuz iki, e, Kökçü yirmi, Singo yirmi, Orkun Kökçü evet.
Orkun, Orkun Kökçü.
Abi Alvarez yirmi beş, e, şey e, Aktürkoğlu, Kerem Aktürkoğlu yirmi dört.
E, Kerem, Kerem yirmi dört.
Yani yedinci sırada Kerem var.
En-Nesyri yirmi dört. En-Nesyri sekizinci sırada. Sara yirmi iki milyonla dokuzuncu sırada. Barış Alper yirmi bir milyon euro ile onuncu sırada ve Fenerbahçe'nin yeni transferi Asensio yirmi milyon. Yine Fenerbahçe'nin yeni kalecisi Ederson yirmi milyon euro. Rakamlar bu şekilde Süper Lig'de.
Güzel. Bu paralar bunlara veriliyor.
Evet abi.
Bu paralar bunlara veriliyor. Bakalım bu arkadaşlar ne kadar oynayacaklar?
Evet.
Ne kadar takımlarına ve bizim ligimize katkıda bulunacaklar? Nasıl bir futbol oynanacak ki bu kadar para aslanlar gibi verilmek üzere yapılan sözleşmelerle bu futbolculara verilecek. Yani Yücel, bu futbolcuların yarısı e, Fenerbahçe'de, yarısı Galatasaray'da. Yani ben şöyle bakıyorum hesaba da, kitaba da, aldıkları paraları da bildiğim için, herkes biliyor çünkü açık platformda e, olduğu için Fenerbahçe ve Galatasaray. Arkadaşlar yani bir takımın e, aylık gideri, yani inanamıyorum Yücel. Yani aşağı yukarı yirmi yirmi beş milyon euro ya. Her ay ödeyeceği para ya Yücel. Her ay ödeyeceği para. Maç başlarını saymıyorum ya. Bu para nasıl ödenecek arkadaşlar? Bu para nereden geliyor? Havadan mı geliyor? Rüzgar mı alıp getiriyor? Topun içinde mi geliyor? Ne yapılıyor? Nasıl oluyor? Ben anlayamadım arkadaşlar. Ya tarihte bu kadar delice paraların etrafa saçıldığı, futbolculara verildiği başka bir tarih yoktur Yücel. Örneği yoktur bu iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun. Bu e, yani araştırılmalı. Bu çok düşündürücü bence. İnanamıyorum. Bizim kulüplerin bu kadar parası var mı?